Brighton, Ferdi Kadıoğlu'ndan sonra Süper Lig'den bir transfer daha yapıyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton, Ferdi Kadıoğlu'ndan sonra transfer hamlelerine devam ediyor. İngiliz temsilcisi, Trabzonspor'un Ukraynalı stoperi Arseniy Batagov'a talip oldu. Gelecek sezon transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'da takımdan ayrılacak futbolcular merakla beklenirken Arseniy Batagov ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Brighton Batagov'u istiyor. Fanatik'te yer alan habere göre, geride bıraktığımız sezon Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu'nu transfer eden Premier Lig ekibi Brighton, bu kez de Trabzonspor'dan Arseniy Batagov'u transfer etmek istiyor. Kapıyı yirmi milyon euro bonserviste açtılar. Trabzonspor yönetiminin ise Ukraynalı futbolcuyu ucuza bırakmaya niyeti yok. Bordo Mavililerin Batagov için kapıyı yirmi milyon euro bonserviste açtığı belirtildi. Sezon performansı. Batagov, geride bıraktığımız sezon Trabzonspor formasıyla yirmi üç maça çıktı ve iki gol, bir asistlik performans sergiledi.